Biliyorsunuz 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde engelliler alanında farkındalık yapmak amaçlı farklı faaliyetlerimiz oluyor. 2013 yılından bugüne engelliler, bütün engel gruplarıyla ilgili işitme, görme, bedensel, zihinsel ve sürüyen engel gruplarıyla ilgili farklı faaliyetlerimiz var. Engelli arkadaşlarımız farklı eğitim kurslarımıza geliyor. İstihdam alanında farklı çalışmalarımız var ama eğitim çalışmalarında yapmış olduğumuz ürettikleri ürünleri dönem dönem sergileme ihtiyacı hissediyoruz. Bu anlamda önceki gün Büyük Anadolu Hastanesi'ne arkadaşlar geldi. Ziyaretlerimizde bulundular. Sözleşme imzaladık. Bir yıllık sözleşmelerimiz var. Engellilerin sağlık hizmetlerinden uygun amaçla faydalanabilmeleriyle ilgili. Ürünlerimizi de görünce biz bunları 3 Aralık'ta farkındalık olsun diye sergileyebiliriz diye buraya davet ettiler. Bu anlamda sergimizi yapıyoruz. Burada gördüğünüz ürünlerin birçoğunu farklı engel grubundan arkadaşlar yaptı. Zihinsel engelli gruplarından, işitme engelli gruplarından ve bedensel engelli gruplarından arkadaşlarımız yaptı. Bakır işlemeciliğimiz var. Pul boncuk işlemeciliğimiz var. Geleneksel el sanatları var. Tabii bunun yanında bizim farklı projelerimiz de var. Mesela orada görüyorsunuz. Engellilerin toplumda bütünleşmesi, toplumdaki farklılığı artırabilmemiz için Farklılıklarımızla Afette Gönüllüyüz isimli bir proje geliştirdik. Burada engellilik, afet ve gönüllülük konularını işledik. Biliyorsunuz 2021 yılı aynı zamanda afet eğitim yılı olarak ilan edilmiş. Bu anlamda biz 30 tane genci engellilik, afet ve gönüllülük alanında eğitiyoruz. Bu 30 gencin 12 tanesi engelli bireylerden oluşuyor. Samsun Engelliler Federasyonu olarak bünyesindeki dernekler, İşitme Engelliler Dernek Başkanımız burada. Samsun'un yerelinde faaliyet gösteren Orta Karadeniz Engelliler Derneği, Eğitim Gençlik Engelliler ve Spor Derneği, Samsun Otizmli Çocuklar Derneği, Samsun Engelli Kadınlar Derneği gibi derneklerle birlikte biz faaliyetlerimizi yapıyoruz. Diğer arkadaşlar farklı kurumlarda farklı çalışmalarını devam etmekte. Engellilik farklılıktır diyoruz. Farklılıklarımızla birlikte hayata tutunmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bugün 3 Aralık Dünya Engeller Günü olduğu için 3 Aralık Engeller Günü'nde bugün işitme engeller, zihinsel engel, bütün engel gruplarında beraber hepsine hayır olsun demek istiyorum ama kısa bir şey söylemek istiyorum. İşitme engelli, zihinsel engel arkadaşımız, bizim Samsun Engeller Federasyonu Yapmış olduğu proje çalışmaları. Baktım Anadolu Hastanesi Yönetim Kurulu'na büyük teşekkür etmek istiyorum. Bugün bize büyük destek verdi. Yardımcı oldular. Şimdiden gelen misafirlerimiz var, sergimiz var. Bugün çok memnun olduk. İşitme engelli arkadaşlarımız yapmış olduğu işler daha fazla faaliyet yapmak istiyoruz ama şu an benim anlatmam kısa sürmek istiyorum. Bize destek veren, vermeyen herkese büyük teşekkür etmek istiyorum.
İsmim Şufe Kurtul, eğitmen öğretmenim. Halk eğitime bağlı ve İşkur. Bir de Spor Federasyonu destekli ve İşitme Engelliler Spor Kulüpleri destekli çalışma yapıyoruz. Onları bazı beceriler kazandırmak için el işler yaptırıyoruz. Derneğimiz Beyaz Ay ve SAMEF olarak çalışma yapıyoruz. Bizler de oralarda çalışıyoruz. Çocuklarımızla keçe işleri, turistik eşyalar, geleneksel el nakışları, bu geleneksel el nakışlarının içine bütün el işler giriyor. Keçeler, işte işletmiş olduğumuz boncuk işleri, kaneviçeler, Antep işleri, Maraş işleri ve kutular. Bunların çalışmasını yaptırıyoruz. Onlara beceri geliştirmeleri için çabalıyoruz. İnşallah bir yerlere gelebileceğiz.
İnşallah. Peki kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Böyle güzel bir organizasyonla öğrencilerinizin yapmış olduğu işleri aslında
Kaç senedir halk eğitimde çalışıyorum. İlk defa engellilere çalışıyorum ve çok memnunum. Onlara eğer bir şeyler öğretebildiysek ne mutlu bana.
onun vermiş olduğu haz paha biçilemez galiba.
Evet, evet, çok çok memnunuz.
Peki tamam, başka söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da alabilirim.
Yok, yok. Çok duygulandım.
Teşekkür ederiz.
Oldu. Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, adım Kezban Ayaz. İşaret dili eğitmeni ve tercümanıyım. Samsun Engelliler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Büyükanadoluhastanesi'ne öncelikle teşekkür ediyorum ki bize böyle güzel bir imkan sağladığı için. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü bu şekilde farkındalık yaratarak bizim yanımızda olduğu için ben kendilerine buradan teşekkür etmek istiyorum. SAMEF adına öncelikle derneğimiz adına kendilerine teşekkür ediyorum. Bizler engelli, orta düzey, hafif düzey olmak üzere zihinsel engellilerle beraber çalışıyoruz. Sağır dostlarımızla birlikte çalışıyoruz. Sağır arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz. Onlara yönelik el işleri, günlerini daha güzel geçirmeleri için, daha aktif geçirmeleri için, kendilerini bu toplumun içinde yer edinebilmeleri için elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz dernek olarak.
Bizlerin İŞKUR bağlantılı projelerimiz oluyor ve bu projelerin sayesinde de bu çocuklarımızın daha iyi imkanlarda bir şeyler öğrenerek en azından ufak da olsa hayatlarına dokunmaya çalışıyor ve iş bulmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Ben tekrar Anadolu Hastanesi'ne teşekkür ediyorum bize bu imkanı sundukları için.
İsmim Melike Durmaz. Halk Eğitim Merkezi'ne bağlı olarak SAMEF'te Erzincan Çelik Kalem Bakır İşlemeciliği dersi veriyorum. Engelli arkadaşlarımızla birlikte bu tabloları işliyoruz. Engelli Derneği'nde daha yeni çalışmaya başladım ama onlarla bir arada olmak, onlar için faydalı olmak gerçekten tarif edilemeyecek bir duygu. Ayrıca Anadolu Hastanesi'ne engellilerimiz için sağladığı indirimden dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü sağladığı olanaktan dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben Bahtışen Ekinci. Ben zihinsel engellilere yardım ediyorum. Gönüllü olarak çalışıyorum. El emeği yapıyorum, dikiyorum. Onlara kermeslerde yardımcı oluyorum.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz böyle bir işin parçası olduğunuz için?
Çok mutluyum. Engellilere yardım ettiğim için mutluyum. 3 Aralık Engelliler Günü dünyaya kutlu olsun. İnşallah daha iyi günlerde buluşuruz.
Merhabalar, ben Feride Karadeniz. 13 yıldır Ziçev'de çalışmaktayım. Zihinsel engelli çocuklarla görev yapmaktayım. Çocuklarımızla, küçük yaş çocuklarımızla işte boyamalar, keçelerle, kesmeleri, biçmeleri, o tarz şeylerle meşgul oluyorlar. Büyük yaş çocuklarımızla boncuklar, işte gene keçeler, sabunlar yapıyoruz. Kokulu taşlarımız var, onlardan yapıyoruz. Şu an burada yok ama bu tarz şeylerle çocukların sosyalleşmeleri için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Sevgi varsa engel yoktur.